Selamlar dostlar, hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınızda farklı bir oyunla beraberiz. Ee, oyunumuzun ismi My Summer Car arkadaşlar. Oyun çıkalı bayağı oldu herhalde. yedi sekiz senelik bir oyun ama ben zamanında çıktığı zaman oynadım. Ee, YouTube'da tekrar önüme çıktı arkadaşlar. Tekrar sizlerle birlikte oynamak istedim. Şimdi oyunumuzun ana menüsü bu şekilde arkadaşlar. Oyun dediğim gibi eski. Oyunu bilmeyenler için de anlatacağım zaten. Ee, şöyle şuradan arabamızın rengini seçiyoruz arkadaşlar. Oyunda bir garajımız var. Araba topluyoruz. Onu da anlatacağım ileride. Şimdi şöyle yeni oyun deyip başladığım zaman burada abi ismimizi soruyor. Şimdi başlat diyoruz arkadaşlar. Yeni oyunumuza başlıyoruz. Böyle saçma sapan bir girişi var oyunun. Oyun bin dokuz yüz doksan beş yılında geçiyor arkadaşlar. Zaten siz de anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, oyuna şöyle bir yerde başladık. Burası bizim odamız. Şöyle poster var, teyip var. Burada yatağımız var, uyuyoruz vesaire. Şöyle bir çıkalım abi odamızdan. Burada telefon var arkadaşlar. Telefon çalıyor. Sol üstte barlar var. Susuzluk, açlık barı. Bunları eğer şey yaparsak ölüyoruz oyunda. Burası da abi, burayı ben de bilmiyorum. Burası kiler gibi bir yer, bir yermiş. Ee, şöyle şurada bir not var arkadaşlar.
Birisi olur istersen teslim et, babanın eski arabası topla yoksa hurdalığa vereceğiz. Eğer halledersen ve muayeneden geçersen senin olabilir. Bazı işlerin olursa amcanın minibüsünü ödünç al. Yazlığa gelecek olursan şömine ve sobanın kapalı olduğuna emin ol. Sakın sarhoş olma, ortada dağıtırsan topla. T F T. Bunu okumak isteyenler için durduracağım arkadaşlar.
Yani şöyle bir özet geçeyim. Anne babamız evden gitmiş. Bizi evde yalnız bırakmışlar. Babamızın hurda bir arabası var. Onu toplarsak, muayeneden geçirsek bizim olacakmış. Ee, sakın sarhoş olma falan filan demiş annemiz bize ama e, burada bir kasa bira var arkadaşlar. Şimdi içmeyelim abi. Sarhoş olmak istemiyoruz. Susuzluğumuzu çeşmeden falan şey yapabilir. Biraz karmaşık bir oyun arkadaşlar. Öğrenmek isteyenler için zaten anlatacağım. Hem birlikte oynayıp öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar bu bizim hurda arabamız. Şöyle boyası falan şu şekilde. Bunları boyayacağız. Tamirini yapacağız. Ee, oyunu seviyorum arkadaşlar. Niye seviyorum diye soracak olursanız oyun gerçekçi bir oyun. Yani sekiz yüz megabayt falan. Bu arada Steam'de yüz doksan iki yüz lira falan alabilirsiniz. Oynamamış olanlar için tavsiye ederim. Bakın şimdi şöyle traversinden tutun. Arabamızın ön panjurları, işte direksiyon kolunu, traversi, amortisörleri hepsi tek tek var. Akü şarjı göstergesi. Bakın devir daimine kadar, şarj dinamosuna kadar hepsini teker teker topluyoruz arkadaşlar. O yüzden ha, diğer tamir simülatörlerine pek, diğer tamir oyunlarına pek benzemiyor arkadaşlar. Onlardan çok daha gerçekçi. Ne bileyim bir şey yap mesela şarj dinamosu takmanız akünüz bitiyor veya arabayı çok kullanmanız akünüz bitiyor. Öyle detaylar var oyunda, şaşırtıcı detaylar. Neyse abi ilk önce ee, şimdi bu arabanın garajda gördüğünüz gibi lastikleri yok. Lastikleri almamız lazım. Onu da çalacağız arkadaşlar bir evden. Onu da göstereceğim. Onun yolu falan da karmaşık. O lastikleri almaya gidelim. İlk önce şurada amcamızın evi var. Amcamızın evine doğru gidelim. Orada bir traktör var arkadaşlar. Traktör olup e, dediğim gibi lastikleri almaya gideceğiz. Ya oyun zaten on yıllığa yakın bir oyun ama bu detayda bir hani araç tamir simülasyonu ben daha hiç görmedim, oynamadım arkadaşlar. O Car Mechanic Simulator falan var ama bu açık dünya oyunu. Arabayla, kendi yaptığınız arabayla gezebiliyorsunuz, modifiye yapabiliyorsunuz. O yüzden oyun güzel arkadaşlar. Eğer zaten severseniz, izlenirse devamını çekeriz.
Sevilmezse de ona göre bakarız abi. Bu arada yorumlara yazın. Oynamamı istediğiniz oyun varsa yazın, yazın, yazın. Şimdi şöyle şu dizel bidonu arkadaşlar. E, traktörle gideceğiz markete, benzinliğe vesaire. Şu dizel bidonu doldurmak istiyorum veya traktörün benzini biterse onu da doldururuz arkadaşlar. Şu traktöre binelim abi. Araba kullanmayı falan göstereceğim. Kapıyı kapattık. Enter'la sürüş moduna geçiyoruz arkadaşlar ve traktörümüzü şöyle el gazımızı biraz verelim. Traktörümüzü çalışacağız. Bakın her şey gerçekçi. Kontağı bile kendimiz basıyoruz arkadaşlar. Öyle hani bir tuşla falan değil. Şimdi el frenini indirelim. Şu Roma abi takalım arkadaşlar. Roman kapağını kapatmayı unuttum. Onu kapatacağım. Şöyle abi. Heh. Vitesi B ile düşürüp G ile arttırıyoruz. İsterseniz bunu ayarlardan değiştirebilirsiniz. El freni çekeyim bir dakika. Şu roman şeyini kapatalım. Bayağı uzun bir yolumuz var arkadaşlar. O tekerlekleri bulmak için dediğim gibi. Onun yerinde göstereceğim. Yol çok uzun. Yolu hızlandırırım ama dönüş noktalarını size gösteririm. Şöyle bir gidelim abi. Ee, bir dakika. Heh. Şunu şöyle yükseğe alalım. Niye gidemiyoruz abi? El frenim çekildi çünkü. El frenini indirdik, tamam. Şimdi eve doğru gidelim abi. Evimiz sağdaydı galiba. Solda mıydı? Dur, solda, tamam. Veya bu bölüm vaktimiz yeter mi oraya gitmeyeyim de hızlandırdığım için vaktimiz yetebilir. Normalde bu yol bayağı uzun arkadaşlar. Dediğim gibi arabanın lastiklerini almak için. Şöyle bir evimize gidelim. Yanımıza bira alalım arkadaşlar. Bu oyunda susadığımız zaman bira içiyoruz. Normalde susadığımız zaman su içiyoruz. Siz öyle bir şey yapmayın. Şunu kapat abi bir dakika. El freni çek. Gördüğünüz gibi arabadan inip binmesi bile bir detay arkadaşlar. Şimdi şöyle e, çalacağımız için çaldığımız yerin kapısını kırmak için balyoz alıyoruz. Şu balyozu Roma'mıza koyalım abi. Balyoz lazım. Bunu attık. Şimdi yanımıza bira alacağız arkadaşlar. Susuzluğumuzu çeşmeden de gidebiliyoruz ama yolda çeşme yok tabi. Şöyle ilk önce bir fullleyelim. Suyumuzu içtik. Şimdi e, şu bira kasasını da alıyoruz arkadaşlar. Bira kasasını bir traktöre koyalım. Şöyle yanımıza. Tamam. Şimdi ee, bir dakika. Şöyle bir çişimizi de yapalım abi. Çişimiz gerçi çok yok. Ne yapalım ne yapalım. Yola çıkabiliriz arkadaşlar. Yola bir çıkalım. Bu arada işemeye hala devam ediyor eleman. Tamam. Bir dakika. Yani ben de oyunu bayağıdır oynamıyorum dediğim gibi. Belki aranızda bilenler vardır. Bilenler yazsın abi oyunu. İyi bilenler. Detayları kaçırmayalım. Şöyle bir çalıştırayım abi. Dur, niye çalışmıyor bu? Tamam, çalıştı. El frenini indirdik. Şimdi şöyle bir bir dakika. Şu Roma hiç beceremem. Bir dakika abi.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi lastikleri şuradan bir almaya gideceğiz. Hemen ileri al, tamam. Traktörün mazotu var, yola yeter. Çıkalım abi yola doğru. Kesiciye de giriyor traktör arkadaşlar. Vitesimizi yükseltiyoruz. Şöyle yolun, e, eğer merak edenler varsa yolun evin kenarından çıkıp sol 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 yapıp o yere ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Ben yolu zaten hızlandıracağım. Şimdi arkadaşlar ilk yol ayrımına geldik. Buradan sol yapıyoruz. Bakalım tabelada ne yazıyormuş. Ee, Loppe. Evet, Loppe'ye doğru dönüyoruz arkadaşlar. İlk yol ayrımından bilmeyenler için. Çünkü çoğu kişi bilmiyor abi. To- motoru topluyor. Arabayı çalıştırıyor belki ama lastikleri almadığı için lastiksiz araba yürümüyor tabi. E zaten lastik arabayı kaporta direkt hareket ettirmemiz için de lazım ilk başta. Tekrar devam ediyoruz abi. E, traktör de bayağı bir yavaş gidiyor. İlk başta bu sıkıntıyı çekeceğiz arabayı yapana kadar. Traktörle sıkıntıyı çekeceğiz abi. E, şuna da dikkat edin arkadaşlar, bu yolda giderken bir anda böyle araba falan geliyor. Direkt ona yol verin, adam durmuyor yani. Oyunun öyle bir fiziği var. Ölebiliriz yani. Bir dakika şuradan dönelim. Dikkatlice. Tamam. Evet. Böyle virajlı yollardan gidiyoruz abi. Yollar zaten hak çok kötü yani. Bildiğin toprak dağ bayır yolundan gidiyoruz. Bak onun fiziğini falan da yapmışlar, güzel. Yani oyunda acayip acayip detaylar var arkadaşlar. Yani içtiğimiz sigaranın bu filtresini sararmasına kadar detaylar var. Şöyle devam edelim abi. Sakın sağa sola düşmeyin. Bakın burada dört yol ağzı var. Buradan tekrar sola dönüyoruz arkadaşlar. Buradan sola döndük. Sola döndük abi. Buradan devam. Bakın sola doğru bir yol giriyor ya arkadaşlar. Oradan şey sağa doğru pardon. Sağa doğru şöyle bir gireceğiz. Sağa doğru döndükten sonra abi. Bu evde. Lastikler bu evde. Aracımıza takacağımız lastikler arkadaşlar. Şimdi şöyle bir aracı park edelim. Çek abi el freni, tamam. Şimdi yerimize geldik. Ana. Allah Allah'tan düşmemiş bunlar. Tamam. Dizel bidonu. Şöyle şunu da kapıyı kırıyoruz arkadaşlar. Bu kapılar kırılır. Şimdi bu balyozla işimiz bitti. Bu balyozu koyalım şöyle. Ee, içeride lastikler var arkadaşlar. Sağdan şöyle merdivenden çıktık ama burada dikkatli olun. Burada dikkatli olmamız lazım. Çünkü şeyler var. Arılar var. Arılar sokarsa yandık. Devam et abi. Koş artık.
Evet, burada bayağı yavaş ilerliyor. Şöyle ilerleyelim. Eyvah arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sokulduk. İnşallah ölmeyiz. Öldük. Arkadaşlar e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, arı sokması sonucu öldük arkadaşlar. Öldüğümüz zaman tekrar başlıyoruz oyuna. E, ölmememiz lazım. Dikkat edeceğiz. Şimdi abi ben lastikleri almadım arkadaşlar. Direkt markete geldim. E, markete ne için geldim? Çünkü market saat sekizde kapanıyor arkadaşlar. Geçe kalmamak için. E, şöyle abi susuzluğumuz var. Biraz şey içelim. Bira içelim abi. Tamam, onu azalttık. Şimdi abi ben bir kayıt almak istiyorum. Kaydımızı alalım. Kaydedelim abi. Evet arkadaşlar, şimdi e, marketten almamız gereken bazı şeyler var. Araba için, e, açlık için, susuzluk için bazı şeyler alacağız. Ama ilk başta şöyle bir şey yapacağım abi. Şu şeyin bir mazotunu dolduracağım. Yani bidon vesaire almıştık ya. Onların bir mazotunu dolduracağım. Biraz da sarhoşuz abi şu anda. Neden sarhoşuz? Çünkü bira içtik. Bir dakika. Şu el gazını bir vereyim. Evet, çalıştı. Şöyle bir gidelim abi. Şu benzinin oraya... Ne oldu ya? Tamam abi. Şimdi şuradan bir benzin alacağız arkadaşlar. Kaç paraymış benzin? Ee, benzin dört yetmiş, dizel üç yetmiş dört. Abi mazot daha pahalı olmuyor muydu normalde? Ben mi yanlış biliyorum? Mazot keşke bizim burada da böyle olsa. Dur bakayım. Lan oğlum dur, gitme gitme. Arkadaşlar dur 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 dur. Tamam abi sen de stop et artık. Heh. Şöyle gidelim abi. Şu bidonları bir dolduralım arkadaşlar. Çünkü lazım. Benzin, dizel lazım şeyler. Benzin bidonu. Bunlar önemli. Arabanın motorunu yaptıktan sonra tabi deposuna benzin koyacağız. Benzinsiz gelemeyiz zaten. Susuzluğumuz da artıyor bu arada. Abi yorgunluktan ölünüyor mu bilmiyorum. Kirlilikten, yorgunluktan bir hasar alır mıyız? Bilmiyorum. Onu artık oynadıkça göreceğiz abi. Tamam, benzinimizi doldurduk. Şöyle bıraktım. Alalım abi şunu. Şunu da dolduralım. Ne olur ne olmaz. Zaten tamam, bir şey değil abi. Benzin bedava. Şimdi şunu şöyle bir çevir abi. Dizel de lazım arkadaşlar. Bu karavan vesaire var. Onun mazotu bittiği zaman koyarız. E tabi bu traktör de mazotla çalışıyor. Onu da şimdi deposunu dolduracağız. Bidonumuz da dolu olsun. Garajımızda bulunsun abi. Bu arada arkadaşlar bu tabi bunları yaptıktan sonra paramız bitecek. Şimdi bir sürü akü vesaire alacağız araca. Gerekli şeyler alacağız. Şunu dur abi, şunu bırakalım.
Şunu kapat, dökülmesin, tamam. Onları aldığım zaman oğlum bunun kapağını kapat. Onları aldığımız zaman paramız bitecek. Para kazanmanın da ayrı ayrı yolları var arkadaşlar. Hepsini eğer beğenirseniz oyunu birlikte yapacağız. Bir dakika. Oğlum ne oldu? Tabii bu oyunun böyle bug'ları meşhur arkadaşlar. İnşallah çıkarız. Dur. Oğlum çıksana. Heh, çıktık tamam. Şimdi şöyle binelim. Eve gidene kadar biter falan. Hiç hoş şeyler olmaz. Evet bir dakika aç abi şunu. Şunu da bir dolduralım. Bakalım hepsini kaç paraya dolduracağız arkadaşlar. Kaç paramız gidecek. Tamam bu kadar yeter arkadaşlar. Abi şu susuzluğumuz arttı. Ölmemek için bira içelim. Kapat abi şunu. Niye kapatamıyoruz? Tamam şimdi arkadaşlar şu suyumuzu da içelim. Marketten gerekli komponentleri alacağız. Dur abi parayı ödemedik ya. Parayı ödemedik ki. Marketten mi ödeyeceğiz acaba onu? Olabilir. Marketten ödeyeceğiz olabilir. Bir dakika abi şimdi. İçeri girelim. Arkadaşlar şimdi gerekli şeyler.
Ehtoon möllykkätä sinullekin.
Ee, meyve suyu değil. Bir tane sinek ilacı lazım olacak. Niye alamıyoruz? Ha, şunu alacağız. Sinek, sinek ilacını alacağız abi. Şöyle bir fren yağı alacağız.
Ootko sinä kuunnellut sitä Kahjo-ohjelmaa tuolta radiosta?
Kayış alacağız.
On, on kyllä ihan jonnin joutavata sekin koko höpöttäminen siellä, kun että mistä syystä ettei tule nälkä, mutta se nälkä tulee silti.
Spreye gerek yok abi. Bu neymiş? Far ampulü alacağız arkadaşlar. Çift zamanlı motor yağı diyor. Tamam. Ee, şundan da iki tane alalım arkadaşlar.
Et kuka tuommoistakin nyt kehtoo kuunnella?
Antifriz de lazım. Akü.
Ilmeisesti silläkin nyt on joku kuuntelijakuntansa, kun joka viikko se silti tulee uudestaan se sama ohjelma.
Kaç para oldu? Bir tane filtre, bir tane buji aldık. Sigara da aldık abi. Bu neymiş?
On tämä kyllä.
Loto bileti. Ee, bir dakika kaç para oldu? Bayağı da paramız gidecek. Şunlardan da bayağı almamız lazım. Çünkü açlık sıkıntı arkadaşlar bu oyunda. Şu sosisten mosisten götür. Tamam çoğunu aldık. Patates çipsi al bir tane. Bir tane bundan al. Başka süt de alalım arkadaşlar. Bakayım paramız yetti mi? Yetti. Al abi. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu market poşetimizi bir alalım abi.
Joo, nähdään Suomessa.
Traktöre koyalım.
Morjes.
Şöyle. Bunu koyduk. Şu kapıyı kapat. Tamam. Şimdi diğer akü vesaire de Roma koyalım. Onların hepsi çok önemli arkadaşlar. Ya garajda akü vardı galiba bir tane de. Patlaksa vesaire bunu kullanırız. Şunu aldık. Bu da çok önemli tabii susuzluk için. Şuraya koyalım. Eve gidince zaten hepsini yerleştireceğiz abi dolaba. Almadığımız bir şey kalmadı galiba. Yalnız filtre, yağ filtresi almıştık. Buji falan onları göremiyorum. Poşetin içinde olabilir belki. Şu yağı da alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun bayağı gerçekçi tabii. Bu yağları falan arabaya koymazsak araba motor yer, arabayla gezemeyiz veya yarışa falan katılamayız. Bunların hepsine dikkat etmemiz lazım. Bir dakika. Şu akümüzü de alalım. Onu da attık. Paramız da bayağı bitti abi ama gerekli olan her şeyi aldık abi. Hatta bir daha bakalım, belki almadığımız şeyler vardır. Şunu da bırakalım. Şunlardan birer tane daha mı alsak ya? Şundan aldık. Şu ne? Far ampulü aldık. Bir tane daha alalım şundan. Bir tane daha almıştık. Sivrisinek spreyi bir tane daha aldım arkadaşlar. Süt falan almış. Tamam yeter. Ver abi. Tamam bunları da bujiyi falan poşetin içinde veriyor galiba. Bunu da buraya attık. Tamam. Şimdi alışverişimiz, benzinimiz vesaire her şeyi tamamladık arkadaşlar. Para da sıfırlandı gibi bir şey oldu. Parayı vesaire halledeceğiz, kazanacağız. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Oyunu sizlere yavaştan tanıttık. Market alışverişimizi vesaire yaptık. Bir dahaki bölümde eğer beğenirseniz oyunu lastikleri vesaire alacağız. Yani çalacağız bir tane evden. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.